Adına güreş yapıyorum diyor. iki bin dört, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on altı yılları Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı Recep Kara, Ordu Ünye.
Oğuzhan Dikman, e, Gönen, e, Muhammed.
Evet değerli misafirler, gülümseyin, gülümseyin Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Aynı zamanda tarihi, geleneksel Kabulbaba Yağlı Pehlivan güreşlerimizin değerli güreş ağası Sayın Fırat Yıldız adına güreş yapıyor. iki bin yirmi dört yılı Sigma Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde almış olduğu yüksek puanla başaltı boyundan baş pehlivanlığa yükseldi. Er meydanlarının yeni baş pehlivanlarından Aslı, Nesli bu toprakların Kemal Paşa'nın Çaltılıbük'ün öz evladı. Bugün burada tüm Mustafa Kemal Paşalılar adına, tüm Bursalılar adına güreş yapıyorum diyor. Okan Yavaş, Çaltılıbük. Mecit Yıldırım, İstanbul Çile. Evet değerli güreş severler, gülümseyin, gülümseyin Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Saldız adına güreş yapıyor. Aslı, Nesli bu toprakların, Bursa'nın öz evladı, tarihi Kırkpınar baş pehlivanlarımızdan Yalçın Öncül, Bursa.